Tarihler iki bin onu gösterdiğinde o dönem ülke genelinde fırtına gibi esen Yeteneksizsiniz Türkiye ekranlardaydı. Televizyonlarda pek alışkın olmadığımız türden performanslar izliyorduk. Ama o gün sahneye çıkan biri var ki kimse tam olarak ne olduğunu anlayamadı. Sahneye Taner adında genç bir adam çıktı. Yanında Nijeryalı bir arkadaşı vardı. Beraber bir rap performansı sergilemeye çalıştılar. Ama sonuç beklendiği gibi üç hayır oldu. Fakat Taner sahneye çıktığı ilk andan itibaren o hiperaktif hareketleriyle seyircilerin ve jürilerin ilgisini çekmeyi başarmıştı.
Yoksa biz seni çok sevdik Taner. Sen, sen kardeşimizsin her zaman.
Ben de sizi çok sevdim. Çok sağ olun.
Zaten onun asıl amacı da yarışmayı kazanmak değildi. Kendini göstermek ve Acun'a ulaşmaktı.
Taner başka bir...
Acun Bey, beni Survivor'a götürebilir misiniz? Ben aslında Survivor için geldim.
Ve planı işe yaradı. Taner kısa sürede adını duyurdu. Ardından Survivor'a katıldı ve yavaş yavaş herkesin konuştuğu bir isim haline geldi. Sonrasını zaten az çok biliyorsunuz. Taner öyle bir tanınır hale geldi ki kendi popülerliğini bile kaldıramadı. Şöhretin zirvesine çıkarken aslında kendi sonunu hazırlıyordu.
Ben sizin patronunuzum. Ben sizin lideriniz. Acun örnek alınan bu insanları. Acun. Acun Ilıcalı öyle bir yapacak ki, çünkü Acun Ilıcalı Survivor finalinde bana şike yapacak kadar karaktersiz, adi bir o çocuğudur.
Acun! Bu çocuğu Acun! Ananı s**eyim Acun!
Ben Taner Tolga Tarlacı, şu anda suçsuz yere cezaevindeyim. Yasin Oğuz döndükten sonra Survivor'dan mutlaka bana ulaşsın.
Taner bin dokuz yüz seksen dört yılında Hamburg'da dünyaya geldi. bin dokuz yüz doksan ikide Mersin'e, iki bin beşte ise ailesiyle birlikte Kıbrıs'a taşındılar. Bu taşınma Taner'in hayatında yeni bir dönemin başlangıcı oldu. Girne Amerikan Üniversitesi'nde Halkla İlişkiler ve Tanıtım bölümünde okumaya başladı. iki bin yedi yılında üniversitede düzenlenen erkek güzellik yarışmasına katıldı ve üçüncü oldu. Kıbrıs'a geldiği ilk yıllarda spora ilgi duymaya başlayan Taner o dönem spor salonlarında vakit geçiriyordu. Aynı dönemde Lefkoşa doğumlu Meter Mevsimler'de Kıbrıs'ta tanınan bir sporcuydu. İşte bu ikili iki bin beş sonbaharında Girne'de bir spor salonunda tanıştı. Taner'in enerjisini fark eden Meter ona birlikte antrenman yapmayı teklif etti. Bu tanışma kısa sürede güçlü bir dostluğa dönüştü. Sabahları antrenmanlarda, akşamları ise sosyal ortamlarda sürekli birlikte vakit geçiriyorlardı. iki bin altı civarında aynı evi paylaşmaya başladılar ve bu ev arkadaşlığı yaklaşık yedi yıl sürdü. Meter, Taner'in enerjik ve hareketli yapısına karşı sakin ve dengeli bir karakterdi. Aralarındaki bu zıtlık onları daha da yakınlaştırdı ve Taner'in hayatında önemli bir denge unsuru oluşturdu. Yıllar ilerledikçe Taner ve Meter yalnızca spor salonunda değil, hayatta da birbirini tamamlayan iki dost haline geldiler. Meter, Taner'in yüksek enerjisini yakından tanıyordu. Onun yerinde duramayan, sürekli bir şeyler üretmek isteyen yapısını sıradan bir hayata sığdıramayacağını düşünüyordu. iki bin on yılına gelindiğinde Meter bir gün Taner'e bu enerjini televizyonda göstermen gerekiyor dedi. Taner önce bu fikre sıcak bakmadı ancak Meter ısrarcıydı.
Ona Yeteneksizsiniz Türkiye'ye başvurmasını önerdi. Hatta başvuru videosunu da birlikte çektiler. O dönem için bu Taner adına bir dönüm noktasıydı. Meter Taner'in televizyona çıkması halinde dikkat çekeceğini biliyordu. Taner ise onun desteğiyle cesaret buldu. Kısa süre içinde başvuru kabul edildi ve Taner Nijeryalı bir arkadaşıyla sahneye çıktı. Sahneye çıktığı o an hayatında yepyeni bir sayfa açılacaktı. Taner sahneye çıktığı ilk andan itibaren tüm ilgiyi üzerine çekmeyi başarmıştı. Üç hayır almasına rağmen seyirciyle inanılmaz bir bağ kurdu.
elli şınava karşılık bir evet. Yoktur be.
Saçma ama bir o kadar içten hareketleri o dönem televizyonlarda pek alışkın olduğumuz şeyler değildi. Taner'in bu programa çıkma amacı aslında kendini göstermek ve Acun'a ulaşmaktı.
Taner başka bir...
Acun Bey, beni Survivor'a götürebilir misiniz? Ben aslında Survivor için geldim.
iki bin on bir yılına geldiğimizde ise Survivor'ın kadroları açıklandığında Taner Gönüllüler takımında yerini almıştı. Herkesin beklediği olmuştu. Taner sonunda Survivor'daydı. Nihat Doğan, Pascal Nouma, Özge Ulusoy gibi dönemin en çok konuşulan isimleriyle aynı kadrodaydı. Yarışma başladığı andan itibaren tüm gözler onun üzerindeydi. Alışmışın dışında hareketleri, saf ve içten tavırları izleyiciyi hemen kendine çekti. O dönem insanlar sadece Survivor'ı değil, resmen Taner'in şovunu izliyorlardı. Her yaptığı olay oluyordu. Kimi zaman bir sözü, kimi zaman en ufak hareketi gündem yaratıyordu. Reytingler yükseldikçe Taner Acun'un en çok konuşulan ismi haline gelmişti. Hem saf kalbiyle sempatik geliyor hem de ekrana çıktığında da izlenme oranları uçuyordu. Acun için adeta bulunmaz bir enerjiydi. Kısacası Taner farkında bile olmadan Acun'un büyüyen televizyon imparatorluğunun en dikkat çeken yüzlerinden biri haline gelmişti. Yarışma ilerledikçe insanlar Taner'in S M S gücünün farkına varmaya başladı. Adadakiler onun adını yazdıkça halk oylamalarında aldığı destek daha da büyüyordu. Herkes onu elemek istedikçe halk tam tersine daha çok sahip çıkıyordu. Taner yarışma boyunca eğlencesiyle, enerjisiyle büyük bir iz bıraksa da şampiyon olamadı. Survivor'ı Nihat Doğan ve Derya Büyükücü'nün ardından üçüncü olarak tamamladı. Ama yarışma bitse de Taner'in popülaritesi bitmedi. Üstelik Acun da bunun farkındaydı. Kısa bir süre sonra yeni bir proje açıklandı. Taner Firarda.
Oh yeah!
Bu program Acun Ilıcalı'nın kendi kariyerinin ilk yıllarında yaptığı Acun Firarda konseptine benziyordu. Fark sadece sunucuydu. Acun'un yıllar önce dünyayı dolaşarak çektiği o eğlenceli format bu kez Taner'in enerjisiyle geri dönüyordu. Taner artık sadece bir yarışmacı değil, kendi programını taşıyan bir televizyon yüzü haline gelmişti. Fakat Taner'in programı hiçbir zaman tam anlamıyla yayınlanmadı. Çekimler başladı. Hatta ilk üç bölüm bile çekildi. İlk görüntüler acun nokta com'da paylaşıldı ve kısa sürede milyonlarca kişi tarafından izlendi. Ama Taner'in rahat durmaması, sürekli tartışmalara karışması ve uygunsuz tavırları yüzünden proje yarıda kesildi. Ve o program asla televizyonlarda yayınlanmadı. Bu iptalin bir diğer nedeni ise para konusuydu. Taner Survivor'da kazandığı yüz bin liranın yarısını bağışlamak zorunda kalmıştı.
Yani Acun öyle istemişti. Bu yüzden de eline yalnızca elli bin geçmişti. Firarda için ise bölüm başına beş ila on bin lira civarında bir ücret konuşuluyordu. Dönemin şartlarına göre bu hiç de kötü bir rakam değildi. Ama Taner için komikti. Kendini reyting kralı olarak gören Taner çok fazlasını hak ettiğini düşünüyordu. İşte bu anlaşmazlıklar ve Taner'in bitmek bilmeyen davranış sorunları büyüyünce proje tamamen rafa kaldırıldı. Ama bu yaşananlar Taner'le Acun'un arasında yıllar sürecek bir gerginliğin de başlangıcı olacaktı. Taner bu programın iptal edilmesinin ardından Kuzey Kıbrıs'a geri döndü. Acun ile arasının açılmasından sonra iyice delirmeye başladı. Şöhretini kaybetmemek için sosyal medyada saçma sapan hareketler sergilemeye başladı.
Şimdi arkadaşlar yangın tüpünü ağzımın içine boşaltacağım.
Saçmalığın dozu her seferinde artıyordu. Hatta bir ara kendi Facebook sayfasında kendi cinsel görüntülerini bile yayınladı. Ve kendini Johnny Sins'ten esinlenerek Taner Sins demeye başladı. Yani bir zamanlar herkesin sevdiği üç D sevimli Taner, kendini alkol ve kavgalara veren Taner Sins'e dönüşmüştü. İşte bu dönemlerde Taner Survivor yarışmasında bağışladığı parayı Acun'dan geri istiyordu. Acun'un asistanına tehdit mesajları atıyordu. Acun ise Taner'den attığı bu mesajlar için şikayetçi oldu ve Taner beş ay hapis cezasına çarptırıldı. Fakat sabıkası temiz olduğu için beş yıl ertelenmişti. Taner tabii ki de bu beş yıl içinde rahat durmadı. Sosyal medyada Acun'a gönderme yapmaya devam etti ve her seferinde dozu arttırdı. Zaman içinde Taner kendini o kadar kaybetti ki Taner'in hakkında gasp, darp ve tehdit dosyaları çoğaldı.
Çünkü moralim çok bozuk, dosyaların hepsi patladı. Yani şimdi saçma saçma şeylerden kızın dolmuş parasını ödedim diye üç yıl. Yani çok saçma, tacize koymuşlar. Neymiş de çok güzelsin demişim kıza, dolmuş parasını ödedim diye üç yıl.
Ve Acun'a yaptığı göndermeler artık hakaret boyutuna gelmişti. Kendi kişisel hesabından Acun'a soyguncu, hırsız, şerefsiz gibi paylaşımlar yapıyordu. Acun ise tekrar Taner'den davacı oldu. Mahkeme Taner'e yaptığı paylaşımlar nedeniyle dört bin iki yüz T L para cezası verdi. Fakat Taner bu parayı ödemedi. Bu nedenle de iki bin yirmi yılında yakalama kararı çıktı. Bu yüzden de Taner artık Türkiye'de kalamazdı. Alanya'dan kaçak olarak bir yolcu feribotuna bindi. Karaya iki mil kala denize atladı ve yüzerek Kuzey Kıbrıs'a çıktı.
Yaklaşık bir on kilometre yüzdüm yani, açık ve net söyleyeyim size. Çok açıkta atlamışım ya. Bilseydim o kadar açıkta atlamazdım. Çok açıkta atlamışım ya arkadaşlar. Görünmüyordu yani daha da biraz.
Burada da çeşitli suçlar işledi ve Kuzey Kıbrıs'tan Güney Kıbrıs'a kaçak bir şekilde geçerek orada yaşamaya başladı. Yakalandığında ise Acun Medyan'ın onu öldürmek istediğini, bu yüzden kaçtığını söyleyerek sığınma talebinde bulundu. Ve aylarca mülteci kamplarında kaldıktan sonra sığınma talebi kabul edildi. Eğer burada da yedi yıl suç işlemezse vatandaşlık alabiliyordu. Fakat Taner yine bu şansını çok kötü değerlendirecekti. Taner Güney Kıbrıs'ta kesici aletle gasp suçundan tutuklandı ve altı ay hapis cezası aldı. Aralık iki bin yirmi ikide şartlı tahliye ile çıktı. Fakat çok geçmeden sadece üç ay sonra polis memuruna mukavemet suçundan tekrar altı ay hapis cezası aldı ve cezaevine girdi. Taner Bu yaşadığı şeylere rağmen iki bin yirmi üçün Kasım ayında bir kadına cinsel saldırı suçundan on yıl ceza aldı ve tekrar cezaevine girdi. iki bin yirmi dört yılında ise darp, gasp, taciz ve cinsel saldırı gibi suçlardan toplam on sekiz yıl hapis cezası aldı. Taner'in arkadaşı Yasin Obuz ise Kasım iki bin yirmi dörtte on yıllık cezanın iptal olduğunu ve tekrar yargılanacağını söylemiş. Fakat bir yıl geçmesine rağmen bu konu hakkında daha fazla detay paylaşılmamış. Bir ay önce yayınlanan Cenk Hoca'nın videosundan öğrendiğim kadarıyla Taner hala içeride ve son mahkemesi geçen Ekim ayının sonunda olmuş. Avukatıyla yapılan görüşmeye göre büyük ihtimalle sadece son altı ayını yatacakmış. Tüm bu yaşananlar Taner'in hayatının ne kadar hızlı ve kontrolsüz bir şekilde değiştiğini gösteriyor. Bir zamanlar televizyon ekranlarında enerjisiyle bizi güldüren genç adam şimdi kendi hataları ve seçimleriyle hapis kapılarında. Ama hala Taner'in hikayesi şöhretin, başarının ve kendi sınırlarını bilmenin önemini hatırlatıyor. Kim bilir, belki bir gün bu enerjiyi doğru yöne kanalize ederse yeniden kendini gösterebilir.